Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası İkizkenar Üçgen Test beş ile devam ediyorum. Evet, birinci sorumuzda şekil bir ve şekil iki verilmiş. Buna göre bakalım. Yukarıda A B C üçgeni şeklinde verilen bir kartonun A D C taralı kısmı A D boyunca katlandığında B A C iki tane e, C üssü A B açısı oluyormuş. B C ile de A C üssü eşit olmaktadır. Buna göre B A D alfa kaç derecedir diye soruyor. B A D alfa kaç derece? Arkadaşlar şimdi şöyle düşündüğümüzde bakın buradaki şekil bu tarafa katlanmış. Yani bu buraya gelmiş. O zaman e, bunun üzerine katlandığına göre burası bir kere doksan derece. Bu bir. Buradaki parça buraya eşit çünkü katlama aynı katlama. Buradaki açı buradaki açıyla eşit olmak zorunda. Şuradaki e, aradaki şu açımıza da alfa açısı diyecekmişiz. Çünkü aynı katlama devam ediyor. Peki şöyle desek, buradaki açıya x açısı demiş olsak. Arkadaşlar burası alfa artı x ise buradaki açımız da alfa artı x derece olacak. Ee, şimdi bir şey daha vermişti burada. Hemen bir bakalım. Ee, C üssü A B'ye, C üssü A B, C üssü A B'ye biz x demişiz. B A C açısı, B A C açısı iki x olacakmış. Yani buradan hemen şöyle söyleyebilirim. Ee, iki x dediğimiz yer iki alfa artı x'e eşit. Bunu diğer tarafa atarsam x eşittir iki alfa. X gördüğüm her yere iki alfa yazabilirim o zaman. X gördüğüm her yere iki alfa yazabilirim. Bu durumda arkadaşlar şurası iki alfa yani dört alfa olmuş oldu. Peki şöyle bir şey vermişti. Bakın B C, B C uzunluğu buraya eşitti. Burası da zaten buraya eşit olduğuna göre buradaki açımız da dört alfa olmuş olacak. iki, iki de burada var. dört alfa. Buradaki açı dört alfa olduğu için buraya da dört alfa gelecek. Bu durumda beş alfalık açı beş alfa eşittir doksan derece. Bakın şuradaki dik üçgene baktığımızda alfa dört alfa da burada beş alfa eşittir doksan. Her tarafı beşe bölmek demek arkadaşlar buradaki sayıyı iki ile çarpmak demektir. O zaman alfa on sekiz derece olur. Ve cevabımız A şıkkı çıkar arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. A C B C'ye dik olacak şekilde bir A B C dik üçgeni veriliyor. Verilen dik üçgeni biz çizelim. A C, e, A C B C'ye dikmiş. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Şuradan şu A C olsun. Bu da B C olsun. E, şöyle yazayım. Hatta şurayı da çizelim.
Şöyle çizdim. Ee, şöyle buraya A diyelim. A C B C'ye dik. Onun için buraya doksan derece dedim. Sonra e, dik üçgeni veriliyor. A köşesi B C kenarı üzerindeki bir D noktası ile birleştiriliyor. A köşesi buradaki bir D noktası ile birleştirildi. D noktası da buraya dedik. E, A B C açısı kırk derece. A B C yani buradaki açımız kırk derece. B A D açısı otuz derece. B A D açısı yani şu aradaki açımız otuz derece. E, C D uzunluğu altı santim olduğuna göre A B eksi B D. A B eksi B D X eksi Y nedir diye soruyor bize. X eksi Y nedir? Evet, bütün her şey burada. Bundan sonraki işlemlerimize bakalım nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, burası otuz derece, kırk derece, yetmiş derece. O zaman bu aradaki açımız yirmi derecelik bir açıdır. Buraya yirmi derece dedik. Bundan sonra şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şunun D'yi C'ye göre simetrisini aldığımızda şuraya simetrisini alıp bunu birleştiriyorum. Birleştirirsem ne göreceğim? Arkadaşlar buraya o zaman yirmi derecelik bir açı gelecek. yirmi, doksan, yetmiş derecelik bir açı olacak. O zaman burası da altı birim olmuş olur. Bu durumda kırk derece, yetmiş derece, buradaki açı da yetmiş derece olmuş olur. O zaman buradaki parçanın tamamı x olacak. X eşittir on iki artı y'ye. Bizden istediği şey x eksi y idi. Y'yi bu tarafa atarsam x eksi y eşittir on iki olmuş olacak. Yani cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. A B C doğrusal A H C D'ye dik, C H H D'ye eşit. Yani bakın dik geldi. Buradan dik geldi. İki eşit parçaya böldüğü için burada bir ikizkenar üçgenin olduğunu söyleyebiliriz. Şekildeki dokuz santim ve on beş santimlik gönyenin dokuz santim, yani burası dokuz santim, şuradaki de on beş santimmiş. Bu gönyenin e, orta dikme doğrusu üzerine yerleştirilen A H çivisinin A ucunun gönyenin B köşesine uzaklığı kaç santimdir diye sormuş bize. A ucunun B köşesine olan uzaklığı, yani burayı soruyor bize. Evet sevgili arkadaşlar, şuradaki D noktasıyla A'yı birleştirirsem dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Burada ikizkenar bir üçgen var demektir. Yani buradaki uzunluk da dokuz artı x'tir. Burası da doksan derece. X on beş dokuz artı x. on beş sekiz on beş on yedi. O zaman buradaki sekiz olacak. Burası on yedi oluyor mu? Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman buradaki uzunluk sekiz oluyormuş demek ki. Yani arkadaşlar cevabımız D şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Şekilde bir binanın zemine dik durumdaki direkte bulunan A noktasındaki lamba ile aydınlattığı yüzey gösterilmiştir. A C B iki tane A B C'ye zaten soru üzerinde bu verilmiş. K L sekiz nokta sekiz metre, binanın boyu sekiz nokta sekiz metre ve A C dört metre. Yukarıdaki verilere göre A H direğinin binaya uzaklığı kaç metredir? O zaman H C'yi soruyor bize. Buraya, burasını soruyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda nasıl bir işlem yapacağız? Şimdi alfa iki alfa oranını kullanmamız gerekecek. Bunu nasıl kullanabiliriz?
Şöyle kullanacağız arkadaşlar. Şuradan alfalık bir açı aldığımızda, bakın çok dikkatli izleyin. Buradan alfalık bir açı alırsak alfa alfa ikizkenar, bakın şunlar birbirine eşit oldu. Alfa alfa iki alfa olmuş olacak. iki alfa oldu. O zaman buradaki uzunluk dört. Buradaki uzunluk dört. Tamamı sekiz nokta sekizdi. O zaman buradaki parçaya arkadaşlar dört nokta sekizlik bir parça kalmış oldu. Bu durumda şunu çizersek ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende dik indirirsem tabanı iki eşit parçaya bölmesi gerekir. Yani dört nokta sekizi iki nokta dört iki nokta dört olarak bölüyor. Bize de şuradaki x uzunluğunu soruyor. Elimizdeki dik üçgen şu arkadaşlar. Elimizdeki dik üçgen şu. iki nokta dört burası. Burası da x. Buradaki uzunluk da dört. E, Pisagor bağıntısıyla yapılır mı? Yapılır. Ama daha kolayı şudur arkadaşlar. on ile çarparsam burası yirmi dört. Burası kırk. O zaman arkadaşlar kırk, yirmi dört. Yani üçün sekiz katı, beşin sekiz katı, dördün sekiz katı otuz iki olacak. on ile çarpılmış hali otuz iki ise on ile çarpılmamış hali üç nokta iki olacaktır arkadaşlar. Cevap şıkkımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuza devam edelim. Bir binanın zemin katında zemine dik olarak bulunan garaj kapısı uzaktan kumanda ile açılabilmektedir. Garaj kapısının A ucu yerden dört birim yükseklikte olacak şekilde açıldığında A üssü noktasının kapının ilk konumuna olan uzaklığı sekiz birim olmaktadır. Buna göre kapalı kapının yüksekliği kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi e, buraya geldi. Normal şartlarda bakın bu kapı bu kapalı haldeyken A B kapısı, buradaki de A üssü B. Yani kapı aynı kapı. Kapıda bir değişiklik yok. Kapının uzunluğuna e, bir değer verirseniz öbür tarafta da aynı değer olmuş olacak. Şöyle diyelim hatta arkadaşlar. E, şunun şurayı vermiş çünkü. Buradan buraya olan mesafe kapının ilk durumuna olan uzaklığının sekiz birim olduğu verilmiş. Burası da dört birim. O zaman buraya x dersem buranın da x artı dört olduğunu söyleyebilirim. Bakın x dört, x artı dört birim. Çünkü aynı kapı e, buraya da açılmış olacak sadece. sekiz x, x artı dört üçgeni özel bir üçgendir. Bir kenarı sekiz ise deneyebileceğiniz birkaç tane üçgen var zaten. Ya sekiz, on beş, on yedi ya da altı, sekiz, on üçgeni olacak. altı sağlıyor mu diye bakarım. X yerine altı verirsem altı, burası da on oluyor. O zaman x dediğimiz altıdır. Bize kapının yüksekliği kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar kapının yüksekliği on birim olur. Şekil birde kare biçiminde verilen bir kartondan özdeş sekiz adet mavi renkli ve özdeş altı adet turuncu renkli ikizkenar üçgen kesilip atıldığında şekil iki elde ediliyor. Şekil ikideki karton parçasının çevresi e, şekil birdeki kartonun çevresinden dört santim fazla olduğuna göre şekil birdeki kartondan kesilen bir turuncu ve bir mavi renkli ikizkenar üçgenin çevreleri toplamı kaç santimdir diye soruyor bize. Arkadaşlar şimdi baktığınızda kare demiş. Karenin burada bir, iki, üç tane taban var. Burada da bir, iki, üç, dört tane ikizkenar üçgen tabanı var. O zaman kare olduğuna göre ben bunları eşitleyeceğim. Yani üç ile dört nerede eşitlenir? on ikide eşitlenir. O zaman buradaki parçanın her birine dört A diyeyim.
Buna dört A, buna da dört A. Buradakilerin her birine de üç A, üç A, üç A diyelim. Arkadaşlar bundan sonra şuraya şöyle diyelim. E, ikizkenar üçgenler olacağı için buradaki parça B ise buradaki parçaya B demiş olurum. Burası da B olmuş olacak. Bakın dikkat edin, üç A, dört A, beş A olması gerekiyor. Demek ki iki B dediğimiz yer beş A'ya eşit. Elimizde bir denklem çıktı. Bundan sonra şuraya bakarsanız buradaki uzunluk iki B kadar. Burası B kadar. Burası B, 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 iki B. Şurası B kadar. Şurası da B kadar baktığımızda. Şuradaki şeklin aynısı olacağı için B kadar olmuş olacak. Yani burada kaç B var? B, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. O zaman yirmi B buranın çevresi. Buranın çevresi yirmi B'ye eşit. Buranın çevresi on iki A'dan oluşuyordu. Bir kenar on iki A ise çevresi kırk sekiz A'ya eşit. Arkadaşlar devam edelim şimdi. kırk sekiz A'ya eşitti ve buradaki çevrenin buradaki çevreden farkı dörtmüş. Yani ben şunu yazabilirim artık buraya. yirmi B, yirmi B eksi kırk sekiz A eşittir dörtmüş. Çevreler arasındaki fark dört dediği için buraya dört yazdım. Arkadaşlar iki B beş A'ya eşit olduğuna göre yirmi B elli A'ya eşit olacak. elli A eksi kırk sekiz A eşittir dört olduğuna göre iki A eşittir dört, A eşittir iki olarak bulundu. A iki olarak bulduk. Artık e, bundan sonra yapacağımız işlem şu olur. A iki olarak bulduktan sonra bizden istenen şey üçgenin çevreleri toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın bu küçük üçgene baktığımızda bir B, bir B, iki B. iki B de buradan gelecek dört B. Bizden istenen yer dört B artı e, taban uzunluklarına baktığımız zaman arkadaşlar dört A bundan gelecek, üç A da bundan gelecek, yedi A gelecek. Bizden istenen şey bu. E, iki B beşe, beş A'ya eşit olduğuna göre dört B on A'ya eşit. on A artı yedi A eşittir on yedi A'ya. Arkadaşlar bizden on yedi A'yı istiyor. on yedi çarpı iki. Çünkü A'yı da biz iki olarak bulmuştuk. on yedi çarpı ikiden otuz dört olarak bulunur. Yani cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Yedinci sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmaktadır. A B doğru parçası K, L, M, N ve P noktalarından hangisi ile birleştirilirse ikizkenar üçgen elde edilmez? Evet arkadaşlar, buradan baktığımızda A B uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş. Ya taban uzunluğu olacak ya da e, kenar uzunluğu olacak. Şimdi kenar uzunluğu olarak baktığımızda P'ye olan uzaklığına bakarsam arkadaşlar şuradaki e, şöyle yapayım. Şuradan baktığımızda dört birim buradan, üç birim buradan gidiyor. O zaman buradaki uzunluk beş birim olmuş olacak. Bakın üç buradan, dört buradan, buradaki uzunluk beş. O zaman biz burada bir ikizkenar üçgen elde ederiz. P olmaz. Ee, L noktasına baksak, L noktasına baktığımızda hemen şuradan L noktasına da gelelim. Buradan üç birim geldi. Burası dört birim. Şuradaki mesafe arkadaşlar beş birim oluyor. Bakın burası üç, şurası dört. O zaman buradaki uzunluk beş. L noktası da olacak beş birimlik mesafe. E, M noktasına bakarsanız zaten M noktası e, buradan baktığımızda M noktası bir, iki, üç, dört. Bir dakika, M'ye bakmayalım. K'ya bakalım önce. Çünkü sanki M sağlamıyor gibi geliyor. E, K'ya bakalım. K'ya baktığımızda arkadaşlar şuradan buraya geldi. Buradan buraya geldi. Buradan da buraya gelmiş oldu. Şimdi buna göre düşünürsek şuradaki uzunluk üç, buradaki uzunluk dört. O zaman buradaki uzunluk beş. Demek ki K da ikizkenar üçgen oluşturuyor. Bakın A B uzunluğu beş, K B uzunluğu beş, ikizkenar üçgen oluşturuyor. N noktasına baktığımızda N noktasına bakıyorum son olarak. Hatta şurayı silelim. Şuradaki parçayı silmiş olalım. Şöyle N noktasına şuradan bakalım arkadaşlar. Şuradan itibaren buraya gelsin. Buradan da aşağıya gelsin. Bakınız. Ee, şuradaki parça dört birim, buradaki parça üç birim olduğuna göre burası beş birim. Ee, o zaman burası da beş birim olduğuna göre N'ye de gidiyor, K'ya da gidiyor demiştik. Arkadaşlar M'ye gitmez. M'deki tamam buraya beş birim uzaklıkta ama buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. beş ile dördün kareleri toplamından baktığımızda beş uzunluğundan daha fazla olacaktır. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. sekizinci sorumuzla devam edelim. Kadir şekil birde verilen ikizkenar üçgenden altı tane kullanarak şekil ikide gösterilen modeli oluşturuyor. A B C noktaları doğrusal olduğuna göre şekil ikideki modelin çevresi kaç santimdir diye sormuş. O zaman arkadaşlar burası üç, üç. Ee, burada baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi yüz seksen ise bir tanesi otuz derece. Demek ki arkadaşlar bunun bir açısı otuz dereceymiş. yüz yirmi otuz otuz üçgeni, yani üç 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 kök üç uzunluğunda olacak. Demek ki burası üç, burası üç. Buradaki uzunluk üç kök üç, şurası üç, burası üç kök üç eksi üç. Biraz daha düzgün yazalım. Şuradaki parça üç kök üç eksi üç. Aynı şekilde burası üç kök üç eksi üç, burası, burası, burası üç kök üç eksi üç. Yani bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş tane parça arkadaşlar. Şurası, burası, burası, burası ve burası. Baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş. beş tane üç kök üç eksi üç var.
Devam edelim. Buradan sonra tabii ki bunlar üç. Bakın şöyle orayı da şöyle yapayım. Burası üç, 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 üç olacak. Buradaki uzunluk arkadaşlar üç kök üç olmuş oluyor. O zaman bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de üç var. yedi çarpı üç. Artı bir tane de şuradan üç kök üç geliyor. Bu şeklin çevresini sormuş. Buraya göre işlemimiz. beş kere üç on beş kök üç. Bir de üç de buradan var. on sekiz kök üç gelmiş oldu. beş kere üç eksi on beş. yedi kere üç yirmi bir. O zaman altı da buradan gelmiş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sorumuzun cevabı on sekiz kök üç artı altı olmuş olacak. Bu soruyla birlikte eş, e, ikizkenar üçgen konusunu da bitirmiş oluyoruz. E, bundan sonraki konumuz eşkenar üçgen olacak. E, buraya kadar olanlarını tekrar etmeniz de fayda görüyorum. E, hatta soruları tekrar tekrar çözmenizde fayda görüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel, çok orijinal sorular var. E, tekrar tekrar çözmenize kesinlikle fayda görüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, bir sonraki testte, bir sonraki konuda tekrar görüşmek üzere.